Halinden yoksul olduğu anlaşılan bir adam, deniz kenarında oltayla balık tutuyordu. Tesadüfen oradan geçmekte olan ülkenin padişahı bu gariban adamla ilgilendi ve ona, "Oltana ben buradayken ilk takılan şey ne olursa sana, onun ağırlığınca altın vereceğim," dedi. Biraz sonra oltaya takıla takıla ortası delik bir kemik takıldı. Hükümdar balıkçıya, "Ne yapalım, şansım bu kadar, oltana ağır bir şey takılmadı," diyerek alıp sarayına götürdü. Saraya varınca adamlarına, balıkçıya elindeki kemiğin ağırlığınca altın vermelerini emretti. Kemiği terazinin kefesine koydular, öbür kefesine de altın koymaya başladılar. 5, 10, har, 20, 50 diyerek altınları koydular. Ama kemik yerinden oynamıyordu. Görünüşte 4-5 altını zor tartar göründüğü halde, tahminlerin 10 milli üzerinde altın koydular. Kemik bana mısın demedi. Altını doldurmaya devam ettiler. Terazinin kefesi doldu taştı ama kemik tarafı yerinden kımıldamıyordu. Bunda bir sır olduğunu anladılar. Bir bilgeyi çağırıp bu sırrın ne olduğunu sordular. Bilge kemiği eline alıp şöyle bir baktıktan sonra şu açıklamada bulundu. Bu kemik açgözlü bir insanın göz çukurudur. Siz bunu tartmak için bütün hazineyi koysanız yine yerinden oynamaz, çünkü doymaz ama bir avuç toprak bunu doyurur. Nitekim bir avuç toprak alıp terazinin kefesine koydu ve kemik yukarı kalkıverdi. İnsanoğlunun gözü hep daha fazlasını ister, doymaz. Mal, mülk, altın ve servet ne kadar çok olursa olsun açgözlülük duygusu bitmez. Gerçek doyum ve huzur ancak toprağın altına girildiğinde, yani ölümle birlikte gözün kapanmasıyla olur.